Herkese merhaba gençler.
Merhaba gençler.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz, iyi misiniz ya? Şimdi bugün Yağız'la beraber bir Angry Birds yarışması yapalım dedik. Bakalım Angry Birds'ü en güzel kim oynayacak? Hep beraber merak ediyoruz. Yağız, sen de arkadaşlara merhaba de.
Merhabalar.
Evet, şimdi Yağız'la beraber oynayalım. Evet, oyunumuz başladı. Biz hazır açtık. Şimdi ben şuradan şöyle bir hızlı bir atış yapayım. Şuraya bir patlatayım. Hop.
Oo.
Ya. Gördün mü Yağız, nasıl patlattım? İyi oldu değil mi?
Ağzım açık kaldı.
Ağzına açık kaldı. Hadi bakalım.
Yeni bölüme geçtik. Ben de bunu yapacağım.
Hadi. Yok, ilk önce ben biraz gideceğim, sonra sana vereceğim, tamam mı?
Hey.
Hop, şimdi arkadaşlar sağlam bir uçta nereye patlatsam, bunları buradan buraya devirmem lazım galiba. Şöyle gerdireyim, gerdireyim, gerdireyim. Şuraya bir tane koyayım gitsin. Haydi bakalım, hop. Hadi hadi hadi, o tarafa devrilin, hadi o tarafa devrilin. Oh, işte hepsi gitti be. Evet, gördüğün Yağız. Burada da geçtik mi acaba?
Geçemedim.
Burada geçemedik mi?
Bak kaldı azıcık.
Oo, bir uçan balon geldi ama dehşet bir şey ha bu. Ha, süpürdü aşçı adam.
Yumurtalarımı çaldı.
Çaldı vallahi, hırsız geldi mükemmel atış olduğu için.
Sen yapamadın.
Evet, skorum bu.
De.
Skorum kaç? 191.080. Evet.
Tamam, bir de ben yapacağım. Bakın bende sıra.
Dur, ileri diyeceğiz şimdi. İleri bir dakika. Vereceğim. Vereceğim, bekle, acele etme. Acele etme. Ben şu an yenildim mi yani sanki?
Evet.
Hayır canım. Yenilmedim bence. Bak, ikinci etaba geçtim diyor. Şu an ben yenildiğim zaman sana verecektim zaten.
Yenildi şu an zaten.
Yo, yenilmedim.
Yenildi. Oyun bitti. Ne için gider?
Allah Allah. Bölüm geçtiğim için gitmiştir belki. Hani böyle bir... Ne oldu? Kızdın mı? Allah Allah. <laughs> Yağız kızdırdık arkadaşlar. Ama bu sefer Yağız'a vermek istiyorum. Hadi. Al bakalım. Hadi sen şey yap. Parmağını indir buradan. Parmağını buradan indir. Hı. Evet. Yapıştır Yağız. Tam oradan işte. Gerdir gerdir. Hop. Evet, nasıl oldu sence? Ha? Nasıl oldu?
Yeni etaba geçtik.
Yeni etaba geçtik. Şimdi sağlam çek. O bırak. Haydi bakalım. Of, balonları vurdun ha. Vallahi güzel oldu bu iş bence.
Şunlar kaldı.
Hadi. Canlı canlı hadi. Hoppa. Evet arkadaşlar.
Benim skorum kaç? Seni geçemedim abi.
Beni geçemedi. Şimdi sıra bende. Evet. Hadi bakalım. Arkadaşlar. Şu an biri bitirmişiz işte.
Tam işte 2'ye geçtik. Yok.
Şimdi ikiye. Kuş anahtarı.
Kuş anahtarı bulun.
Allah Allah. Kuş anahtarı neymiş ya?
He, kuşları toplayacağız. Hangi kuşu istiyorsun?
Şunu alalım.
O zaten bizim baba.
Şunu. Şu. Ha, ikinci kısma geçtik. Tamam. Güzel seçim. Şimdi çalışalım diyor. Hadi. Hadi çalışalım bakalım. Evet. Çok heyecanlıyım ha. Şimdi o değişik bir şey çıktı.
Hadi bakalım sen de.
Bak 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 bak. Bardağa benziyor değil mi biraz?
Evet.
Gerçekten bardak şeklinde yapmışlar arkadaşlar.
Limonata gibi.
Limonata bardağı gibi.
Hadi bak vurursun.
Şimdi ben bu bardağı bir dibinden vurursam ama burayı kabul etmiyor. Bak buraya geldiğim zaman kırmızı şey çarpı çıkıyor. Görüyor musunuz gençler?
Hı? Domuzları vuracaksın yani.
Yani domuzları şuradan çatlatacağız şimdi. Hadi hop bırakıyorum. Bırakayım mı Yağız?
Bırak.
1, 2, 3 bıraktım. Ne oldu?
Dokun diyor.
Hadi bakalım dokunalım. İşte bu kadar.
Attın her yere.
Woohoo! İşte bu kadar Yağız. Yaşasın. Çok güzel oldu be.
Süper oldu. Sıra bende.
Sıra sende. Şimdi Yağız'a veriyorum.
Oyna.
Oyna bakalım. Hı. Şu parmağını şöyle ekrana getirme de kamerayı kapatıyorsun.
Şu sandığı mı alacağız?
Evet.
Kabul ediyor mu şurayı? Bence burayı kabul eder. Çünkü buraya vurursak burası buraya düşürür.
Tamam olur. Olur. Sandığa da değmiş oluyorsun. Hadi bakalım. Oo, gördün mü? Sandık sekti gitti sandıktan.
Bir tanesi devrildi.
Sandıktan sekti gitti gerçekten.
Şunu da gitti. Dur engelisle de şurayı dur.
Şöyle. Haydi bakalım. Parmağını çek. Evet. Ha, hadi bakalım. Hadi bakalım. Ekstra kart da kazandık.
Buna mı vuracağım?
Evet, bence o resim çerçevesine yapıştır gitsin. Hop güm. İşte bu.
Roket havaya uçtu. Skorum kaç? Oo, 200.
224.000.
Sandık açtım. Hadi bakalım.
Harikasın Yağız, harikasın.
Hangileri seçeyim? Şunu seçeceğim.
Harikasın. Şöyle tık.
Kaç elmas geldi?
Kaç elmas geldi? Devam mı diyor, bitti mi diyor. Ama devam etme için bitmiş diyelim. Çünkü şey alacak senden.
Bitti bitti.
Evet. Siyah İnci Partisi'ne gidiyorum ben şimdi, tamam mı?
Ben gidiyorum baba, ben kazandım.
Tamam ama bir de ben katılayım ya.
Tamam, ikimiz gidelim.
Yaşlıyım ben biliyorsun.
İkimiz gidelim, ikimiz.
Gençler, siyah partiye gidiyoruz ama bakalım nasıl gideceğiz ileriye. Evet. Severim Angry Birds'ü. Şimdi 3. kısma geldik galiba.
Sen üçüncü kısımda oynayacaksın.
Ben şimdi 3.
Oyna.
kısmı oynuyorum. Hoppa. Bu Angry Birds 2 galiba değil mi?
Evet.
Tamam. Evet. Ekstra kart kazanmak için diyor, buraya tıklayın diyor. Hadi tıklayalım bakalım.
Tıkla bakalım. Vur şimdi.
Yapıştırayım mı diyorsun?
Bence oradan devrilmez hepsi.
Nereden devrilir?
Şuradan vur, burası. Burayı devirsen şu yukarı devrilmez.
Haydi bakalım o zaman, ben gönderdim. Nasıl?
İyiydi, bayağı kart kazandı.
Vallahi güzel oldu ya. Evet gençler. Eğleniyor muyuz?
Evet.
Hadi bakalım. Yüzlerimiz hep gülsün inşallah. Yağız'ınki de gülüyor bakayım. Gülüyor mu yüzün? Ay canım benim, seni çok seviyorum.
Hadi vur.
Evet. Ha, şeyde değil mi? Çekme şeyi yapıyorum. Evet. Gönderiyoruz.
Gönder.
Şu dipten vurayım bence Yağız.
Dipten vurunca hepsi gider çünkü.
Hopa. Aa. Şöyle sallayayım da aşağı doğru devrilsin ki.
Kaldı hepsi. <laughs> Kaldı.
Bu kadar mı beceriksiz atış oldu ya? Bir şansım daha var mı?
Vur hadi. Bir şansım var son.
Şuradan yapıştırayım o zaman. Oo, bu kuşlar hafif mi geliyor ya?
Yine gitti.
Oo, ama devrildi. Nasıl oldu şimdi bu?
Skor kaç?
161.
161. Seni geçemedim.
Şimdi Yağız'ı geçemedik. Yağız'ı geçemedik ama Yağız'a vereceğim şimdi.
Sıra bende.
Yağız parmağını indir oradan. Şu parmağını kullanmıyorsun zaten.
Ha tamam. Evet, doğru.
Heh.
İşte oynaya basalım.
Evet. Gençler. Şimdi bakın Yağız nasıl dağıtacak. Üçüncü etaptayız değil mi?
4 mü 3 mü öyle bir şey.
4 mü 3 mü? 4 mü 3 mü? 4 mü 3 mü?
Şuna bas diyor.
Hadi bakalım. Penceresi cam cama. Şu tam pencerenin oradan patlat. Hop muallim. Selam söyle amcama.
Ana gitmedi. Son şansın.
Muallim. Amcan kızını vermezse muallim.
Shot.
Oh oh, çok güzel oldu. Evet.
Ekstra kart kazandık. Kuşçu.
Kuşçu evet.
Of, bu çok büyük bir şey.
Bu da sana mı geldi şimdi yani? Bana niye gelmedi bu? Pencere gibi bir şey var ya, oradan patlat. Penceresi cam cama yapalım o zaman. Penceresi cam cama muallim.
Son bir kuşum daha var galiba.
Son bir kuşumuz daha kaldı. Bakalım.
Yok, kalmadı. Bak kaldı.
Hiç mi kalmadı?
O oynamayı.
Oynamaya devam et. Ücretsiz. Kuşlardan etkinleştirmeyi unutma diyor. Tamam.
Vur bakalım. Ana.
Of.
Kuşlar mı zayıf kalıyor acaba? Kuşum uçtu benim.
Kuşun kaçtı vallahi. Kuşla ilgili bir aklıma şarkı gelseydi.
Kartımı kullanmak istiyorum. Ha, tamam kullandım galiba.
Evet, kuşlarla ilgili.
Hadi hadi dağıt ortalığı.
Kuşlarla ilgili şarkı var mı ya? Var mı gençler kuşlarla ilgili şarkı?
Ya.
Oynamaya devam et. Sıra bende olsun artık bir kere de ya.
Şu ha biz domuzlara vuracağız baba. Domuzu vurman lazım senin.
Domuzu vuralım.
Bak şurada bir tane domuz kaldı ya o.
İyi de domuzu vurmak için.
Korkuyor bak. Vur vur.
Hop.
Hadi.
Çok sağlam yapmışlar inşaatı. Yıkılmadı gerçekten. İnşaat sağlam gençler, inşaat.
Bir tane daha var dur.
Hoppa. Dur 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 dur. Şimdi var ya, orayı ellemeseydin iyiydi yani.
Tamam gitti.
Bence gitmedi.
Gitti.
Oo, helal olsun ya Yağız. Yağız helal olsun. Haydi bakalım, gidiyoruz gidiyoruz.
Kaç şey aldım? 188 seni geçtim.
188 skor. İyi bakalım. Şimdi ben bir 200 çatlatayım mı? Sıra bende mi ya?
Ben 222 yaptım.
Bu arada.
Sen de. 5.
Hadi bakalım.
levele geçtim.
Oo, hep ilk levelleri ben oynuyorum değil mi?
3 tane şey tüy kazanmışız.
Dur bakalım.
Bas.
Şuraya basalım. 100 tüy kazandık. Çok önemli bir şey. Tüyler çok önemli gençler. Allah tüysüz bırakmasın. Hadi bakalım. Hop. Şöyle biraz sesini kısalım. Kendi sesimizi açalım.
5. bölüme geçtik.
Oyna diyelim. Evet arkadaşlar. Şimdi Yağız'la beraber kuşlarımızı uçurmaya devam ediyoruz.
Anam sağlam inşaat vallahi 2 tane var.
Nerede?
Bak 1 2. Şu sandığı vur, sandığı baba sandığı.
Nasıl vurayım oğlum? Oraya nasıl gitsin bu?
Gitmen yapman lazım.
Yapamam ki.
Sandığı vur baba.
Şu domuzun orayı patlatırsam bak. Hop. Güm. İşte gördüğün gibi.
Hadi hadi sandığı alamadık ama.
Hadi. Ama nasıl yapayım sandık?
Sandık havada kaldı. Bir şansımız daha varsa onu al direkt. Bunu hiç uğraşma. Tamam şimdi bu sandığı alma... Ana o da mı gitti? Şu domuz öldü mü?
Ekstra kart. Paso kart ve tüy kazanıyoruz.
Atsana baba şeyi at, sandığı vur.
Dur bir dakika ya.
Sandığı vur.
Allah, elimden kaçtı. Görüyor musun? Kazaya geldik. Bir de şansım daha var mı? Allah Allah, nasıl zıpladı oraya kendi kendine, gördünüz mü?
Çiçeğin içine girdi. Çiçek seni bir daha attı galiba.
Çok ilginç ya.
Bak atıyor biri ama bu sefer gittin. Bir şansın daha var.
Çiçek attı beni ya.
Bak sandığı at sandığa.
Sandığa atayım da Yağız. Yani şimdi sandığa gelmezsen olacak. Al. Al ya, vuramadık işte.
Hadi Allah ya.
Benim mermimi de boşa harcattın. Aferin sana. Son oyunu oyna. Arkadaşlara hoşça kal diyelim.
Aa dur, o sandığı alacağım şimdi.
Parmağını indir.
Şimdi gel bakayım.
Oba, vuramazsın, sandığa yetişmiyor ya. Anlamıyorsun ki. Ben yaptım işte, olmadı. Al, mermin boşa gitti işte.
Deneyeceğim ölene kadar.
Mermin boşa gitti. Ya yapma, olmaz olmaz. Bak bu sandıktan patlarsa oraya gidecek. Kuş mesela çiçek atacak onlar, anladın mı?
Çiçek oraya kadar gitmiyor.
Babacım boş harcıyorsun.
Allah'ım ya.
Ben sana demiştim.
Ya bu ben şansımı deneyeceğim.
Ben sana demiştim. Hadi şansın falan kalmadı, bitti.
Mermim mi bitti? Dur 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 dur.
Arkadaşlara hoşça kal demeye vaktimiz geldi.
Son bir kere daha deneyeyim.
Hadi dene bakalım.
Aşağıdan mı atmam lazım acaba? Hadi. Ah be.
Hadi bir kere de ben vurayım orayı, dağıtayım.
Hadi baba hadi vur be. Sana güveniyorum hadi.
Şurayı dağıtayım. Hadi bakalım. Hop güm vurdum. Hadi yıkıldı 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 yıkıldı. Ezildi ezildi. Oh patladı çatladı. Oh hadi yavrum güle güle.
Ama sandık gitti.
Hadi yavrum güle güle. Sandık gitti. Sandık kalsın ya. Sandık çok önemli değil ya. Sandıkta ne var?
Şeye bas. İlerle şeye bas.
İlerleye basıyorum. Son oyunumuzu oynamaya başlayacağız. Oo. Şimdi vallahi burada güzel bir yerler var.
Anam adam geldi.
Hangi adam geldi?
Bak boss zorlu aklını kullan. Tam burada bitirelim bölümü.
Arkadaşlar hoşça kalın. Yeni videolarımızda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Abone değilseniz muhakkak abone olmayı unutmayın gençler. Sizleri çok seviyoruz.
Bay bay.
Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.